Acaba bizim beş sene on sene sonraki vaziyetimiz bize gösterilse veya elli sene sonraki vaziyetimiz bize gösterilse ne yapardık kardeşim? Şu an herkesin keyfi yerinde işte. Az önce güldük. Hepimizin neşemiz yerinde ama acaba cennetle mi müjdelendik? Soruyorum yani, acaba cenneti garantiledik mi kardeşim? Ebedi hayatımızı garanti altına aldık mı? Ne bu rahatlık? Cennetle müjdelenen sahabeler dahi onlar bizim kadar neşeli değillerdi. Ölümlerinin son anında bile acaba kaybeder miyim korkusu taşıyorlardı. Hazreti Ömer cennetle müjdelendikten sonra şu sözü söylemiştir. Eğer cehenneme bir kişi girecek denilse o ben miyim diye korkarım. Eğer cennete bir kişi girecek denilse ben miyim diye ümitlenirim. Ama biz sanki kesin cenneti garantilemişiz de artık böyle ekstralardayız şu an. O rahatlıktayız. Hiç korkmuyoruz, çekinmiyoruz. Gayet keyfimizde takılıyoruz. Günahlardan da korkmuyoruz. Çekinmiyoruz yani. Allah'a karşı gelmekten de korkmuyoruz. Akıbetini düşünmeyenin, akıbetinden endişe etmeyenin akıbetinden endişe edilir. Başını bir gün o duvara tosladığında, o buz gibi toprağa seni koyduklarında acaba ne için pişmanlık duyacaksın? Ne için pişmanlık duyacaksan onu yapma kardeşim. Belli ki sen de o gaflet uykusuna daldın ve kendini kesin kurtulmuşlardan saydın. Garanti benim işim, hallettik. Neden kardeşim? Abi kalbim temiz. Ondan namaz kılmıyorsun demek. Ya kardeşim bütün Müslümanların kalbi kirli. Sahabelerin de haşa. Peygamber Efendimizin de aleyhissalatü vesselam. Sen o zaman senin iddiana göre onların kalbi temiz değildi ki onlar namaz kılıyor. Haşa. Şeytan ne kadar çabuk kandırıyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığında cenneti cehennemi gördü, azapları gördü. Orada ümmetinin halini gördü. Döndüğü zaman aralarında gülüşen bir grup sahabenin yanından geçerken onlara dedi ki: eğer benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz. Biz hiç ağlamıyoruz, hep gülüyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildiklerini bilmiyoruz. Bir profesör bir gün amfiye girmiş. Sınıfta gençler var böyle. Hepsi çakmak çakmak, gözleri parıldıyor falan. Dört tane kova getirmiş. Bir kova çıkartıyor, boş bir kova. Sonra alttan başka bir kova çıkartıyor. İçinde büyük böyle yumruk kadar taşlar var. Ve bu kovayı ilk kovaya döküyor. Arkadaşlar diyor, bu kova doldu mu? Herkes bir ağızdan ne diyor? Doldu. Alttan ikinci bir kova çıkartıyor. Onda küçük taşlar var. Üstüne döküyor. Biraz sallıyor. O küçük taşlar aralara dökülüyor. Arkadaşlar şimdi bu kova doldu mu diyor. Herkes bir tereddüde düşüyor. Bir iki kişi dolmadı diyor. Evet diyor, doğru söylediniz. Bir başka kova çıkartıyor. İlk kovanın üstüne döküyor. Böyle deniz kumu gibi incecik kumlar var. Döküyor onun üstüne. Şimdi biraz böyle sallayınca o kumlar da dökülüyor. Şimdi doldu mu kova diyor. Herkes bir ağızdan dolmadı diyor. Sonra son kovayı çıkartıyor. İçinde su var. Suyu hepsinin üstüne döküyor. Su hepsinin arasından geçip kovanın içine doluyor. Arkadaşlar diyor, sizce bu örnekle size ne anlatmak istedim? Herkes birbirine bakıyor. Sınıfın en zeki öğrencisi el kaldırıyor. Efendim diyor, bu örnekle bence şunu anlatmak istediniz. Zamanımız ne kadar yoğun desek de o zamanımızı hani aralara sıkıştırabilecek bir şeyler mutlaka bulabiliriz. Doğru bir şey söyledin ama diyor, esas cevap bu değil diyor. Esas cevap diyor, hayatımızda öncelikli olan şeyleri temele koymazsak daha sonra önemsiz olan şeylerle doldurursak öncelikli olan şeylere yer kalmaz diyor. Yani ben eğer deniz kumunu önce koysaydım, o ince kumu önce koysaydım diyor, büyük taşlara yer kalmayacaktı o kovada diyor. Çok doğru bir tespit.
O dört kova hayatta sığmaz. Önce büyük taşların girmesi gerekir. Hayatımızda en büyük öncelikler ne? Temelde ne var hayatımızda? Hayatımızda temele neyi koymamız lazım? elli sene sonraya gidin, kendinizle röportaj yapın. Doğru cevabı kendiniz kendinize vereceksiniz. İman kardeşim, iman. İman vesikasını sağlam elde etmezsen hiç kimse sana merhem olamaz. Hiçbir şey seni kurtaramaz. Milyon dolarların olsa, Firavun gibi ülken olsa, insanları kendine taptırsan, ilahlık iddia etsen gene seni kurtarmaz. Karun gibi hazinelerin olsa yer ile yeksan edilirsin, gene seni kurtarmaz. Batuhan, bu kadar iki yüz kişi var burada. Sen de bir sosyal deney yapalım mı? Gelir misin buraya? Görüyorsunuz Jenga'dan bir kulemiz var. Gel şurada dur. Batuhan, en alttaki tahtalardan birisini çekmek senin görevin. Tamam, sosyal deney. Kule yıkılmadan en alttaki şeylerden birini sadece iki parmağını kullanarak tek hamlede çekme hakkın var. Kule yıkılmadan onu çekeceksin. Yapabilir misin? İki parmağın değil, sen bir sürü parmağı <laughs> kullandın. Sen bütün... Evet, onlar burada dursun, sıkıntı yok. Bu da masamızın dekoru olsun. Arkadaşlar, imanı elde edemezsek, en temeli doğru tespit edemezsek, en temele imanı koyamazsak sürekli lüzumsuz maleyaniyatla meşgul oluruz ve dinimiz çöker. Bu dinin temelinde namazı oturtamazsak, iman temeli üstüne namaz direğini yerleştiremezsek gene bu din binamız yıkılıp gider. Biz de o çöküntünün, o yığıntının, o enkazın altında kabir toprağının içinde azap görürüz. Bakın bin dokuz yüz otuzların Türkiye'sinde, Kastamonu'sunda bir ehli keşfel kubur, yani kabir ehlini keşfeden, onların kabir ehlinin halini müşahede edebilen keramet sahibi bir evliya. Müşahede ediyor, görüyor ki kırk vefiyattan biri kabre imanla giriyor, otuz dokuzu davasını kaybediyor. Acaba bu iman vesikasını elde etmekten daha mühim bir mesele var mı? Dünyanın serveti senin elinde bulunsa bundan daha büyük bir meseleyi harcayabilecek daha mantıklı mer- merci var mı? Öyle olsaydı en akıllı insanlar olan peygamberler, sonra sahabeler, sonra evliyalar başka şeylere yatırım yapmazlar mıydı? Biz ne zaman uyanacağız? Ne zaman o enkazın içinden kalkıp dirileceğiz? Ne zaman ömür sermayemizin pek az, lüzumlu işlerin pek çok olduğunu fark edeceğiz de din binamızın yıkılmasına engel olacağız. Ebedi hayat önümüzde kardeşim. İster çalışın kurtarın, ister sallayın, istediğiniz günaha girin, istediğiniz yerde ömrünüzü badeheva boşa geçirme imkanınız var. Süreniz işliyor. Sınav her an bitebilir. İstediğiniz sorudan da başlayabilirsiniz. Sakın kendinizle görüştüğünüzde, on sene sonraki halinizle karşılaştığınızda veya elli sene sonraki halinizle kabirde karşılaştığınızda eyvah deyip pişman olanlardan olmayın. Allah razı olsun. El Fatiha.